Herkese merhabalar, ben Emine. Köy mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dalından toplamış olduğumuz bu taze barbunyaların nasıl pişirirken suyu ve tanesi kararmıyor, onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunlar artık son zaman topladığımız için biraz içinin taneleri küçük olabilir. Bunlar yazın olsaydı iç hem başakları daha uzun ve kırmızı olurdu, hem iç kısımları daha da kırmızı kırmızı olurdu. Bunlar artık son zaman topluyoruz. Daha tam içleri bu şekilde kararmıyor. Tazecik su gibi barbunya bunlar. Bunlar pişirirken genelde suyu ve tanesi siyah olur. Benim pişirmiş olduğum yöntemle asla ne bu tanesi ne de bu suyu kesinlikle kararma yapmaz. Ben bu pişirmiş olduğum tarifi çevremde birçok kişiyle de paylaştım. İstediler ve ben de onlara söyledim. Ve bugün de istedim ki sizlerle aynı şekil bu çok güzel lezzetli fasulye daha da lezzetli pişirmenin sırlarını sizlerle paylaşıyorum. Öncelikle fasulyelerimizi ayıklamakla başlıyoruz. Fasulyelerimizi ben ayıkladım, yıkadım. Şu an ocağın üzerine aldım. Ve tenceremize üzerine çıkasıya kadar normal çeşme suyu ile dolduruyorum. Barbunya fasulyelerimizin ocağımın altını açıp bu şekilde fasulyelerimizi bir ön haşlama işleminden geçiriyoruz. Ve bu şekilde ağzını kapatıp kaynamasını bekliyoruz. Fasulyemiz kaynarken gelin biz de bir adet kuru soğanımızı ince ince doğrayalım. Ocağa koyduğumuz barbunya fasulyelerimiz kaynamaya başladıktan sonra ben ocağın altını kıstım. Kısık ateşte 5 dakikadır kaynamakta fasulyelerimiz. Bakın nasıl siyaha yakın kahverengimsi suyu çıktı. Ben artık ocağımın altını kapatıp bu suyunu süzüyorum. Süzelim fasulyelerimizi. Nasıl da siyah suyu çıktı. Artık bu fasulyelerimiz bundan sonra tanesi de lokum gibi, kar gibi, suyu da kar gibi olacak.
Şu an ben ocağımın altını yakıyorum ve tencereme zeytinyağı ilavesinde bulunuyorum. Siz elinizde ne varsa hangi yağ kullanıyorsunuz onu kullanın. İlla zeytinyağı olacak diye bir şey yok. Tabi zeytinyağı kullanırsanız tadı muhakkak ki daha da artacaktır lezzeti. Ve şu an ben yağımın içine ince küçük küçük doğramış olduğumuz kuru soğanı ilave ediyorum. Ve soğanımızın kavrulmasını bekliyoruz. Kavrulmuş olan soğanlarımıza ben şu an domates ve biber karışık salça yapmıştım geçen sene. Dolu dolu bir kepçe onu ilave ettim. Ve salçamızı da kavuruyorum. Şu an üzerine suyunu süzmüş olduğumuz barbunyalarımızı da ilave ediyorum. Ve hepsini böyle bir dakika kadar bu şekilde kavuruyorum. Kavurmuş olduğumuz fasulyemizi ve soğanımızın üzerine şu an ben üzerine çıkasıya kadar sıcak su ilavesinde bulunuyorum. Siz de mutlaka bu aşamada sıcak su kullanın. Biraz daha ilave ediyorum. Tuzunu da ilave edelim. Ve tenceremizin ağzını kapatalım. Kaynayasıya kadar şimdi başlayacak kaynamaya. Şu an altı açık ocağımın harlı ateşte kaynamaya başladıktan sonra ocağımın altını hemen kısıyorum. Barbunya fasulyelerimiz kısık ateşte 25 dakikada çok güzel piştiler. Lokum gibi oldu ve ben şu an ocağımın altını kapatıyorum. Gerçekten de çok güzel piştiler. Lokum gibi dağılıyorlar. Hem de kar gibi tanesi de içi de fasulyelerimizin. Çok güzel oldu fasulyelerimiz.
Şu an ilk sıcaklığı çıksın, tabağa alıyorum fasulyemizi. Barbunya fasulyelerimizin tanesinin nasıl beyaz olduğunu, suyunun nasıl beyaz kaldığını ve tanesinin nasıl lokum gibi piştiğini hep beraber sizlerle yaptık. Ve ben bu sırrımı sizlerle paylaştım. Bugünlük de benden bu kadar. Yapanların ellerine sağlık, yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olur ve yorumlarınızı benimle paylaşırsanız memnun olurum.